Sevgili izleyenler, Kahramanmaraş'ın dünya açılan penceresi Aksu T V ekranlarına hoş geldiniz. Spor Aktüel'le karşınızdayız.
Spor Aktüel Kahramanmaraş'ta sporun nabzını tutmaya devam ediyor. Murat Baltacı'nın hazırlayıp sunduğu Spor Aktüel'e AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Ahmet Özdemir canlı yayın konuğu oldu.
İlk defa bir spor programına katılıyorum. Evet. Şunu söylemem gerekir. Spor programlarına sizin çalışmalarınızı takip ediyorum. Spor programlarına da ilgi duyuyorum. Ee, sizin bu şehrin sporu, spor aktiviteleri, spor tesisleri, sporcularımızın başarılarıyla ilgili yaptığınız haber ve çalışmaların içinde bulunmaktan da mutluluk duydum.
Eyvallah.
Ben de evet siyasetçilerin spor programlarında e, bulunması belki mesleği sporculuk olmayanlar için biraz farklı bir uygulama. Ama sizin bu yaptığınız başarılı işlerin içerisinde bulunuyor olmaktan mutluyum.
Allah razı olsun.
Kahramanmaraş'ta bir spor çalıştayı biz bakanlıklarımız aracılığıyla çok çalıştay yaptık. Gençlik Spor Bakanlığı çalıştayı yaptık ama Kahramanmaraş'ta bir spor çalıştayı hiç yapılmamıştı. Siz de ben de bu çalışmanın içinde bulunduk. Bulununca şunu daha iyi anladım. Bildiğimiz bazı şeylerin yanlış olduğunu anladım. Yani eskilerin bir sözü vardır. Galatı meşhur, fasih mehcurdan evladır derler. Bilinen yanlışlar bilinmeyen doğrulardan daha geçerlidir. Biz bazı bilinen yanlışlarımız üzerinden gidiyormuşuz. Bunu birlikte yaptığımız çalışmada daha iyi anladım. Üzerinde konuşursak detaylarını e, sadece şimdi şunu söyleyebilirim. Bir, e, size, organizasyondaki arkadaşlarımıza, Gençlik Spor İl Müdürümüze, oradaki Gençlik Merkezi Müdürümüze, İl Müdür Yardımcısı arkadaşlarımız, Büyükşehir Belediye'mizden, ilçe belediyelerimizden katılan arkadaşlarımız, amatör spor kulüplerinden katılan arkadaşlarımız ve bu işi bizimle birlikte organizasyonu başlatan Genç Bilişim e, Spor Kulübü, Osman Doğru ve ekibi arkadaşlarıma, kardeşlerime hepsine çok teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş adına doğru bir hareket noktası oluşturdular. Biz de o fitili ateşledik birlikte, sizinle birlikte. İnşallah sonuçlar da hayırlı olur. Siyasete de yön verir, sporcuya da yön verir, yerel yöneticilere de, belediyelere de yön verir. Çünkü yerel yöneticilerin fonksiyon icra etmesi bizden daha ileri düzeyde. Bu anlamıyla her yönüyle başarılı bir organizasyon olduğunu düşünüyorum.
Programda kentte gerçekleştirilen spor çalıştayı konuşuldu.
Sporda takip ettiğimiz en önemli alan aslında Kahramanmaraş spordu ve futboldu. Başarılarımız olarak da bildiğimiz güreşti.
Hı hı.
Yani bizim ana meşguliyet noktamız bu ikisiydi. Bu yaptığımız çalıştaydan anladık ki aslında bu ikisinin dışında Kahramanmaraş'ta çok önemli sportif aktiviteler ve başarılar var. E, amatör spor kulüpleri, dernek arkadaşlarımız ve amatör sporcularımızın elde ettiği e, judoda, tekvandoda, voleybolda, handbolda, e, para voleybolda birçok alanda kısıtlı imkanlara rağmen çok önemli başarılar elde edildiğini gördük.
Hı hı.
Bunu niye toplum görmemişti? Çünkü önde olanlar, etki alanı fazla olanlar ekranı fazla meşgul etmiş. O yüzden bu arkadaşlarımızın başarıları ve güzellikleri de geride kalmış. O zaman ne yapmak gerekiyor? Şimdi bunun farkında olduk. Bir kere bu amatör spor kulüplerini kalkındırmak gerekiyor. Başarı elde etmişlerden başlayarak. Başarı elde etmişleri daha önceleyip, çünkü onlar yol gösterici olacaklar. Onların beklentileri nedir? Mesela biz beklentileri konusunda da isabetli gidememişiz. Çünkü başarılıyı tespit edemediğimiz için onların beklentilerini de göz ardı etmişiz. Tesis en önemli imkan tesis.
Evet.
Çünkü tesisleşemezseniz e, antrenman yapamayacaklar, imkan bulamayacaklar. Dolayısıyla e, voleybolda başarılı olmuş takımımıza destek olacağız. Kadın voleybolunda başarılı olmuş arkadaşlarımız var. İşte judoda bunlara imkan sağlayacağız. E, amatör spor kulüpleri desteklenirken bunlardan başlayarak destekleyeceğiz. Tesisleşirken bunlardan başlayarak tesisleşeceğiz. Niye böyle söylüyorum? Çünkü kırk tane spor branşı varsa kırkında da aynı oranda tesis kuramayacağımız, kırkında aynı oranda destekleyemeyeceğimiz için en önemli başarıları elde etmiş dallara öncelik verip te, e, destekleyerek aşağıda daha küçük kalmış ama başarıya aç, çalışma azmi olanları da tetiklemek, onların da bu başarılara ulaşmasını sağlamak. Neden? Başarılı olan destekleniyor. Bir de şöyledir Murat Bey, başarılı olmuş insanı desteklemek çok kolay, biliyor musunuz? Göğsünüz kabara kabara desteklersiniz yani. Çünkü bilirsiniz ki onlar sizin bu desteğinizi kötüye kullanmayacaklar. Başarılarına başarı katacaklar. O yüzden bu silsileyi takip ederek Kahramanmaraş'ta başarılı olmuş alanları çoğaltırız diye düşünüyorum. Birinci hasılası bu yaptığımız çalışmanın bu.